Merhaba, Uykuluk Bilge'ye hoş geldin. Şimdi seni yormayan, sakin bir uyku hikayesine davet ediyorum. Hazırsan ışıkları biraz kıs, rahat bir nefes al ve birlikte bilgisayar faresinin sessiz ve yumuşak dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar, bilgisayar ekranlarının henüz bugünkü kadar parlak ve renkli olmadığı eski günlerde, insanlar bilgisayarlarla daha rahat iletişim kurmanın bir yolunu arıyordu. Klavyeler vardı ama imleci ekranda dolaştırmak hiç de kolay değildi. İşte o günlerde, 1960'lı yılların ortasında Douglas Engelbart adında bir mucit, huzurlu bir laboratuvarda küçük bir tahta kutuya benzeyen ilginç bir alet tasarladı. Altında iki küçük tekerlek vardı ve parmakların yön verdiği her hareketi ekrana taşıyordu. Engelbart bu minik kutuyu hareket ettirdikçe, ekrandaki imleç de onunla birlikte geziniyordu. Sanki masanın üzerinde dolaşan sessiz bir canlı gibi. Bu yüzden adına mouse, yani fare dendi. Zaman ilerledikçe mouse da değişti. Tahta gövdeler yerini hafif plastiklere bıraktı. Kablolu olanlar kablolardan kurtuldu. Daha özgür, daha sessiz, daha hassas hale geldi. İçine ışıklar, optik sensörler ve lazer teknolojileri eklendi. Her gelişme, insanlarla bilgisayarların arasındaki bağı biraz daha yumuşattı. Kimi zaman oyunlarda hızlı bir kahramana dönüştü. Kimi zaman çizimlerde ince detayları yakalayan bir sanatçı oldu. Kimi zamansa yalnızca işaret eden sakin bir rehber olarak görev yaptı. Şimdi de gecenin bu tatlı sessizliğinde, masanın üzerinde sessizce duran küçük bir yardımcı. Sen uykuya doğru yavaşça süzülürken o da günün yorgunluğunu üzerinden atıyor. Parmaklarının ona verdiği yolculuğu, tıkırtıların hafızasını taşıyor. Ama şimdi hepsi birer anı. Gözlerini kapattığında, ekrandaki imlecin yumuşakça süzüldüğünü hayal edebilirsin. Tıpkı minik bir farenin sakin adımları gibi. Hikayemiz burada yavaşça sona ererken, Uykuluk Bilge olarak sana huzurlu, derin ve güzel bir uyku diliyorum. Eğer bu hikayeyi sevdiysen kanalıma abone olmayı ve bir sonraki uyku yolculuğunda yeniden bana katılmayı unutma. İyi geceler, tatlı rüyalar.